Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası çeyrek final mücadelelerinde Atletico Madrid ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Atletico Madrid, deplasman ekibi Sevilla'yı ağırlıyor. Ev sahibi Madrid bu sezon iyi bir oyun oynuyor ve ofansif anlamda etkili görünüyor. Deplasman ekibi Sevilla ise tüm kulvarlarda çok zayıf bir görüntü sergiledi ve hem ofansif hem de defansif anlamda oldukça zayıf göründü. Bu deplasmanda da ben Sevilla'nın işinin çok zor olacağını düşünüyorum. Ev sahibi Atletico Madrid, taraftarının da desteğiyle zorlansa da galibiyete uzanır. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.